27. Tamam. 27 güzel yaş. O zaman bir 27'yim. Kardeşi yaptıysa siz değiştirebilirsiniz. Fark etmiyor kim yaptı. Evet, Beşiktaş'ı biliyorum tabii ki. Onları da forma siyah beyaz değil mi? Ama bu basketbolcu oluyor. Hayır, çok şükür az. Şimdi farklı ses gitti, burada kırmızı yanıyor. Şimdi farklı mikrofon takacağım. Onu kapatayım artık. Sonra şarj edeceğim ve tamam, anladım. Ses gitti çünkü mikrofonun hayır Azra diyorum size, çok şükür değilim. Böyle küçük mikrofon telefonun takacağım. Hayır Azra değilim. Çok şükür ben bu konuda şükür şükür ediyorum. Değilim ben. Evet, o çay. Bir şey olmaz Ceren ama geldin, o önemli. Evet, çay içiyorum. Tabii ki soğuk oldu ama neyse, soğuk da içerim. Konuşuyorum konuşuyorum, ağzım kuruyor. Evet. Alıştı. <laughs> Siz de alıştınız, her gün çıkıyorsunuz değil mi?
Teşekkürler Azra. Atlet örüyoruz Ken için. Cumartesi günü gel al. Soğuk ama. 54 dakika bekliyor. Artık buz gibi oldu. Merhabalar YouTube Türkiye. Ken'imiz var. Cumartesi günü onu ördük. Ne adı? Şort ördük. Şimdi teşekkürler Ceren. Teşekkürler YouTube. Şimdi Ken için atlet örüyoruz. Şurada bizim tatlı çift var. Barbie ve Ken. Onu ördüm, tığla ördüm. Size yapımı kanalıma paylaştım. Çünkü canlı yayında ördüm. Size anlattım nasıl ördü. Bakın şurada küpe var, dudak var falan filan. Böyle Barbie'miz var. Hem de topuklu ayakkabı var. Onu sadece kilotu yok. Kilotu sonra öreceğim. Hem de Barbie'nin kocası var Ken. Ken burada. Ken cumartesi günü şort ördük. Ayakkabı öreceğiz. Spor ayakkabı öreceğiz. Atlet şimdi örüyorum. Lakers forması olacak. Çünkü bizim Ken basketbolcu olacak. Ağzı burada. Her şey var. Çünkü bu rujlu, o yüzden daha gözüküyor. Barbie rujlu ama Ken rujsuz. O yüzden dudakları var ama ruj yok. Çünkü erkek bu yani. Şimdi Ken için atlet örüyorum. Lakers forması olacak. Buyurun. Onu üstüne yapıştıracağım. Her şey adım adım size anlattım nasıl ördüm. Şortlar var. Basketbol topu öreceğim. Basketbol şapkası öreceğim ve spor ayakkabı olacak. Öyle bizim Ken'imiz oluyor. Şimdi onun için mayo örüyorum.